Basın açıklaması. Değerli basın emekçileri, Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Kadın Kolları İl Başkanlığı olarak sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Bayramın ilk günü ne yazık ki Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünden bir yıl önce mezun olan ve henüz yirmi beş yaşındayken ilimizde katledilen Zeynep ŞENPINAR cinayetini kınamak için buradayız. Basın açıklamamız İl Kadın Kolları ve on üç İlçe Kadın Kolları Başkanlıklarımızca eş zamanlı olarak yapılmaktadır. Ve bir kadın daha. Ve bir kadın daha öldürüldü. Okulda, kantinde, evinde, yurtta, pavyonda ya da yolda. Ne fark eder ki? Çocuk yaşında evlenmek istemediğinden ya da okula gitmek istediğinden, özgür taleplerinden ya da özgür hissettiğinden. Hiç fark etmiyor. Eğer ki kadınsan ve bu taleplerde bulunduysan ölmeyi hak etmiştir diyor bazı siyasilerimiz. Oysa ki ne zor bu ülkede bir kadın olarak yaşamak. Sosyal medyada bazı koca profesörler dikizliyor bizi. Saklanmamız mümkün değil. on beş yaşında cinsel olgunluğa eriştiğimizi söylüyorlar. Ancak kendi kararlarımızı verecek kadar büyümemiz mümkün değil. Büyüyüp evlensek boşanmamız mümkün değil. Hatta bazen yaşamak bile mümkün değil. Döverek terbiye etmeye çalışırlar ve her defasında pişman olduğunu söylerler, inanırız bazen. Çoğu zaman da çaresizlikten. Her geri dönüş ise tekerrürden ibarettir. Af adı altında yüzlerce kadına şiddet ve kadın cinayetinden yargılanan mahkumların serbest bırakılması gibi. İbretlik sonuçları olan ama ibret alınmayan geri dönüşler. Sonuç hep aynıdır. Bir kere kalktı mı öfkenin eli hiç inmeyecektir oysaki. Zordur kadın olmak bu ülkede. Korkak, küçük, alçak erkekler öldürür bu ülkede koca yürekli kadınları. Sonra hiçbir şey olmamış gibi devam eder hayat. O yüzden sen, sen ol, ne sana kalkan eli, ne de bunu destekleyenleri, arkasında duranları, gizlice onaylayanları, ima bile edenleri asla affetme. Son on yılda en fazla kadının öldürüldüğü iki bin on dokuz yılında dört yüz yetmiş dört kadın erkek şiddeti sonucu hayatını kaybetti. Son dört ayda da doksan sekiz kadın.
Kadınların en çok öldürüldüğü, şiddet tehdidi altında evlerde kalmak zorunda olduğu korona günlerinde altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun ve İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasının önemini bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Kadın cinayetleri durmuyor, bitmiyor. Kadın düşmanlığını körükleyen, erkeğe cesaret veren politikaların uygulanmaya devam etmesi, işlenen cinayetlerin yargıda titizlikle ele alınmaması ne yazık ki sayının artmasına neden oluyor. Artık eşitsizliğe, ayrımcılığa, kadına karşı şiddete, kadın cinayetlerine karşı daha güçlü çözümler ortaya koymak gerekiyor. Zeynep Şenpınar için içimiz acıyor, canımız yanıyor, çok üzgünüz. Kederli ailesine, sevenlerine, arkadaşlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Sonuna kadar Zeynep'in davasının takipçisi olacağız. Kadın cinayetleri politiktir. Başka Zeynep'ler ölmesin. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Kadın Kolları ve on üç İlçe Kadın Kolları Başkanlıkları Fatmana Atlı, Cumhuriyet Halk Partisi Dalaman İlçe Kadın Kolları Başkanı ve Yönetim Kurulu adına saygılarımla.